Hayır efendim oylama gerek yok yani şimdi.
Başkanım biz burada yazdığı da değişecek mi? Orada yazdığı da değişecek.
Emre Bey, daha ilk günü gerginlik yapma. Biz Kırşehirliyiz. Kırşehir'e hep beraber hizmet edeceğiz.
Yok başkanım niye gelmiyor Yani sonuçta belli bir çoğunluğuz.
Burada oy burada kullanılacak. Hayır efendim, oy burada kullanılacak.
Biz belli bir çoğunluğuz başkanım.
Tamam efendim, belli çoğunluk olursun.
Orayla buranın ne farkı var yani şimdi buraya tutturmanın anlamı ne?
Çoğunluğa saygım var. Çoğunluğa saygım var.
Orayla buranın ne farkı var onu söylesene.
Abi sen bağırınca geriliyorum sen.
Ya, ya sen gerttiriyorsun yani insanı.
Bağırınca geriliyorum.
Bırak orada gitsin insan kullansın.
Bağırınca
Tamam sen.
Kanunu sonu yapalım.
geriliyorum.
Daha uzatıp duruyor bir seçim.
Ben, ben konuşmam oylama daha. Oylama başkan, başkan oylamayı siz yapacaksınız.
Kanun oylamayı
Hayır.
Kanun oylamayı gizli oylama diyor mu?
Siz
Burada niye yapamıyor?
Başkan ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Sayın Başkan, uygunsuz olur.
Başkan konuşsun sonra ben.
Uygunsuz olur. Herkesin özgür hür iradesini orada kullanır.
Tamam kullanalım ya.
Biz de
Orada kullanır.
Kullanalım.
Daha önce nasıl oluyordu abi? Daha önce nasıl yapılıyordu?
Daha önceden daha diyorlardı.
Şimdi Orhan Bey, daha önce nasıl yapıldığı bizi bağlamaz. Bizi kanun bağlar. Kanunda gizli oyla yapılır diyor. Ancak genel seçimlerde ve yerel seçimlerde siz pusulayı mühürü basıp dışarıya sandığa gelirken onu birilerine göstererek zarfa atıp koyduğunuzda oy geçerli oluyor mu?
Yeter.
Oluyor.
Tamam.
O zaman burada da aynı usulü yapabiliriz.
Tamam.
Tamam.
Aynen.
Çünkü orada da kanun gizli oyla yapılır, açık sayılır diyor. Burada da kanun gizli oyla yapılır, açık sayılır.
Şimdi niye, niye zarf
O zaman burada şey
Hani
dağıtıyor?
oylamamıza gerek yok yani şimdi.
bunu...
Şöyle. Önce bir meclisi açalım.
Evet.
En yaşlı üyemiz çıksın bir açılış konuşmasını yapsın.
Tabii şimdi konu açık meclis yoksa ben konunun dışındayım zaten.
Ondan, ondan sonra oy pusulası verilecekse nasıl olacaksa başkan oradayken versin. Yani buna ne siz ne biz karar vermeyelim.
Yok zaten ben sadece kanunu açıklıyorum.
Başkan başka bir yaşlı en yaşlı meclis üyemiz kimse gelsin o karar versin.
Meclis başkanı nedirse olur ya.
Fark etmez Meclis başkanı ne derse olmaz mı abi?
Fark etmez ya.
Ya niye oluyor?
Şimdi
Oylamıyorsun
En yaşlı üye o.
şöyle bir saniye. Meclis başkanı Başkanım
Oylamıyorsun
Ya sunmak isterse şuna bir yetki orada değil mi?
bakın biraz önce bakın bir saniye biraz önce biraz önce Orhan Bey'e söylediğim şeyi size de söylüyorum.
Tamam bunlar.
Meclis başkanı ne dediği olmaz. Kanun çok net açık.
Tamam ben gizli oylama demiyorum.
Orhan Bey dedi ki geçen sene o da bizi bağlamaz. O, o zamanki doğru yapmışlardır, yanlış yapmışlardır.
Ben fikrimi söyledim değil mi?
Ha.
Yani şimdi.
Burada kanun gizli oyla yapılır diyor. Gizli oyla yapıldığında bakın genel seçimlere başkanım yıllarca siyasetin içinde hepiniz içindesiniz. Genel seçimler gizli oyla yapılıyor. Gizli oyla yapıldığında birisi pusulasını dışarıda zarfa koyup attığında geçersiz oluyor mu?
Bura genel Bura genel seçim şey değil.
Olmuyor. Geçerli oluyor.
İbrahim Bey.
Seçimi değil.
Aynı kanuna bakıyoruz.
Hayır. Bura meclis başkanı seçimi gibi olacak.
İbrahim Bey.
Gizli olacak. Gidecek millet orada gizli bulacak.
İbrahim Bey.
Tabii.
Meclis başkanı açacak.
Biz gizli olsun diyoruz zaten.
Daha uzatmaya gerek yok. Herkes kendini biliyor ya.
Biz gizli olsun diyoruz zaten.
Tamam bitti. Yerel seçimin alakası yok.
Burada burada gizli olsun istiyoruz.
Bura Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimi gibi olur.
Bakın.
Gizli olur.
Tamam ben de aynı şeyi söylüyorum. Gizli yapılması gerektiğini söylüyorum ama ama gizli oyu kullanan vatandaş dışarı çıktığında bak yapar.
Tamam. Tamam meclis başkanı çıksın yapsın gizli. Yapamaz öyle. Yapamaz.
Yapar, yapar, yapar,
Yok öyle bir kanun.
İbrahim Bey.
yapar, yapar.
Öyle bir kanun yok ya.
İbrahim Bey.
Yapar. Kanunda öyle bir şey yok.
Neredeymiş göster bana öyle.
Yapamaz diye bir şey yok.
İbrahim Bey. Salonun sükunetini sağlamak ve düzeni sağlamak meclis başkanının görevi değil mi?
Doğrudur.
Açın meclis başkanı o saatten sonra ne karar verirse o uygulanır.
Tamam o zaman meclis başkanı yaptığından yapılır zaten.
Siz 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 şuraya uygulamıyorsunuz. Kanun açık. Meclisi kim yönetir? Meclis başkanı yönetir.
Ben de kanundan bahsediyorum zaten.
Doğru mu?
Meclis başkanı ama kanuna uyarak yönetmek
Ben baş, başkan
Tamam
zorunda.
ama başkan
işte.
Oylamıyorsun
ya başkan
Meclis başkanı burada her dediği olmayacak.
Ka- kanun ne diyor? Kanun ne diyor? Gizli oylama diyor.
Oylamıyorsun oylamıyorsun.
Meclis ne verirse
Başkan kendi
Başkan
arkadaşlar
karar veremez.
yerine oturmadan oy pusulası
oylamasını yapacak yani.
Efendim?
dağıtıyor. Başkan yerine oturmadan, açılışı yapmadan oy pusulası dağıtmanın gereği ne?
Ya dağıtmadık zaten.
Tamam o zaman başkanı
Hayır dağıtmadık. Biz dağıtmadık zaten.
Soru sordular sana arkadaş.
tamam ama anlatıyorsunuz.